Nöralterapinin asıl etki alanı bozucu alan tedavisi. Eğer siz bozucu alanı bulursanız ve onu tedavi ederseniz mevcut olan kişinin şikayetini tamamen ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Nedir? Diyelim ki migreni var. Yıllar önce böyle bir hastaya çalışmıştım. Sol tarafı komple yanıktı. Çocuklukta ciddi bir kaynar su dökülmüş ve üçüncü derece yanık skarı. Tek yaptığım ne oldu biliyor musunuz? Sadece yanık bölgesine nöralterapi yapmak, enjeksiyon yapmak ve kişinin migreni tamamen geçti. İşte bunun gibi ameliyat skarları, yanıklar, trafik kazası sonrası oluşan herhangi bir cilt kesisi ya da kırıklar, çıkıklar, her neyse biz bunların hepsine bozucu alan diyoruz. Ama her bozucu alan mevcut şikayete sebep olmayabilir. İşte burada nöral terapistin oradaki becerisi ortaya çıkıyor. Nöral terapist kişinin mevcut şikayeti, diyelim ki bir karın ağrısı var. Bu karın ağrısının herhangi bir bozucu alana bağlı olup olmadığını tespit edip o bozucu alana direkt müdahale ettiği zaman kişinin, hastanın şikayeti tamamen ortadan kaldırmış oluyoruz.